Bugün Avrupa'daki pazar on dört gigawatt. Burada Türkiye tedarik zincirinde ve buradaki büyük bir artıştan bir pay alması lazım.
Rüzgar endüstrisi alanında dünyanın önde gelen markalarından Nordex grubun, Nordex'in e, Avrupa C E O'su Sayın İbrahim Özarslan'la birlikteyiz. Kendisine birkaç sorumuz olacak. Küresel e, rüzgar endüstrisi ve Türkiye enerji sektörü hakkında. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle teşekkürler İbrahim Bey, sorularımızı cevaplamayı kabul ettiğiniz için. Ee, İbrahim Bey, dünyada küresel düzeyde e, rüzgar endüstrisi nereye doğru gidiyor?
Kü- küresel küresel düzeyde rüzgar endüstrisi şu anda e, büyük bir talep içerisinde. E, özellikle Avrupa'ya baktığımızda işte Ukrayna Savaşı başladıktan sonra özellikle bu e, yenilenebilirin ve enerji ihtiyacının doğmasından ötürü e, Almanya başta olmak üzere e, ve diğer Avrupa ülkeleri özellikle yenilenebilire ve rüzgara e, çok büyük bir e, talep içerisine girdiler. E, izin süreçlerinin iyileşmesi ve e, iki bin otuz hedeflerinin gerçekten ulaşılması e, konusunda büyük e, siyasi destek var. E, bu e, hem Avrupa olsun hem özellikle Amerika olsun. Amerika'da kendi çapında ve özellikle bizim işte yektem e, konsepti veya yerli katkı e, açısından, yerli aksam açısından olan konseptimizi ona benzer, çok benzer bir konseptle Inflation Act dedikleri e, kendi böyle bir konsept çıkardı ve şu anda Amerika'da türbin satacaksanız orada üreteceksiniz. E, bunun yerliliği, işte işçisi, personeli, mavi yakası, beyaz yakası, komponenti, buna göre belirli destek mekanizmaları var. E, hem kendi pazarını koruma açısından hem de tabii ki yerli e, endüstriyi e, destekleme açısından e, böyle bir e, şeyin içerisine girdiler. E, ve genel olarak e, Güney Amerika pazarı olsun, işte Güney Afrika pazarı olsun, Avustralya pazarları olsun. Buralarda da fiyatların tabii belirli pazarlarda düştüğü, enerji fiyatlarının düştüğü, diğer pazarlarda fiyatların e, stabil bir şekilde halen yükseldiği e, pazarlar var. Bu açıdan biz tabii ki her pazarı işte zaman zaman e, fiyatlar nerededir, talep nerededir, siyasi destek nerededir, bunlara göre değerlendiriyoruz. Ve pazarlara tabii ki e, girmemiz, çıkmamız veya daha fazla gayret göstermemiz e, özellikle siyasi desteğin olması ve siyasi isteğin olması e, çok önemli. Belirli hedeflerin olması çok önemli. Buna göre pazarlarımızı değerlendiriyoruz. Bizim şu anda en fazla odaklandığımız Avrupa pazarı. E, ciromuzun yaklaşık yüzde yetmiş yüzde yetmiş beşi Avrupa'dan şu anda e, geliyor. Avrupa'da da birinci sırada Almanya olmak üzere. Almanya bu yıl içerisinde yaklaşık on gigawatt izin verdi rüzgar projelerine. Bu da biraz önce dediğim gibi özellikle Yeşil enerjinin ve yenilenebilir enerjinin çok daha e, siyasi bir destek gördüğü ve enerji e, açık e, açıklığının yeşil enerjiden ve özellikle yenilenebilir enerjiden kapatılmasını hedefledikleri e, ve e, hükümetin, ortak pazarın destek verdiği e, bir konjonktür içerisine girdi. Almanya burada çok başarılı, hem izin süreçlerini daha efektif bir şekilde e, yapması ve hızlandırması, e, bunu çok iyi başardı. Biz de tabii ki burada diğer Avrupa ülkelerinde Avrupa'nın, Almanya'nın bir örnek olacağı ve işte Almanya'nın yaptığı aktiviteleri, e, yaptığı değişiklikleri de diğer ülkelerde kopyalayacağını veya onların izinde gideceğini ta, şey diyoruz, e, temenni ediyoruz ve destek de veriyoruz buna. Yalnız genel olarak baktığımızda e, rüzgar ve yenilenebilire çok e, daha büyük bir talep var. Çünkü artık bu enerji olarak bakılmıyor. Enerji çok daha stratejik bir duruma geldi ve yenilenebilir çok daha stratejik bir duruma geldi. Artık e, uluslar ve ülkeler bunu e, bir güvenlik konusu olarak, strateji bir konu olarak görüyorlar. Sadece enerji ihtiyacından e, ötürü. Ve o açıdan e, konum olarak e, yenilenebilir ve özellikle rüzgar konum olarak değişti. Bu, bu, bu nedenle de talep arttı e, ve biz de tabii ki bu talebin e, artmasından e, şeyimize, payımıza düşeni almaya çalışıyoruz.
Şu anda Nordex grubunun Avrupa pazarındaki payı nedir?
Bizim iki, evet, iki yıldır, iki yıldır Avrupa pazarındaki satış açısından, satış açısından yüzde kırk pazar payımız var onshore'da ve pazar lideriyiz.
Kurulmuş olanlar.
Ee, bu sene yirmi dört bakacağız sene sonuna. Yani satın, sa, e, satış açısından en fazla satış yapan e, üreticiyiz Avrupa'da. yüzde kırk pazar payımız var. E, iki bin yirmi dörtte de dediğim gibi sene sonunda bakacağız. E, bunu da yine e, üçüncü bir senede de yine aynı pazar payını veya daha biraz daha yukarıya çekmeyi hedefliyoruz.
Peki Türkiye pazarının durumu nedir sizin grubun içerisinde?
Türkiye pazarı e, bizim grup içerisinde çok önemli. Sadece pazar açısından değil, bizim e, Türkiye'den ciddi ihracatımız var Avrupa'ya. E, komponent ihracatı. O yüzden sadece pazar olarak değil, yalnız bir tedarik zinciri hub'u olarak bakıyoruz biz Türkiye'ye. Biz iki bin yirmi üç yılında yaklaşık e, altı yüz altmış milyon euro ihracat yaptık. Yaklaşık dokuz yüz milyon euroluk Türkiye'de üretim yaptırdık. Bunun bir kısmı yerli pazar için, çoğunluğu yaklaşık altı yüz altmış milyon eurosu e, ihracat olarak, komponent olarak yurt dışına gitti.
Buradan hangi komponentleri üretiyor Nordex?
Buradan, buradan biz kanat üretiyoruz, kule üretiyoruz, jeneratör üretiyoruz. E, Yerli e, bağlantı elemanları üretiyoruz. E, bunları şey diyoruz e, ve Y K üç kapsamında da daha e, fazla komponent yerlileştirdik. İşte e, pitch drive dediğimiz komponentleri, pitch motorlarını e, yerlileştirdik. Bunları ilk etapta Y K kapsamında kullanacağız. Yalnız hedefimiz tabii ki bu tedarikçileri, bu üreticileri de e, global küresel üreticimiz olarak hem Avrupa'da hem de globalde kullanmayı hedefliyoruz.
Ee, Türkiye'deki YEKA şartlarını yerine getiren türbinleri üretebiliyorsunuz yani.
Evet, evet. Y K şartlarında zaten Y K üçte olduğu gibi yüzde elli beş e, yerlilik oranı olan türbin şartı var. E, biz bunu e, en büyük türbinimiz yüz altmış üç ile yerine getiriyoruz. Ve şu anda da zaten Y K üç kurulumlarımız, projelerimiz, inşaları devam ediyor. E, çeşitli yatırımcılarla. E, burada e, yüzde elli beş e, oranını e, tutturuyoruz. Bunların zaten işte gerekli olan yerli malı belgeleri ve yerli üretimlerini zaten yaptık. E, ve şu anda da inşaları devam ediyor bu projelerin.
Bu oran yükselecek mi?
Bu oran e, yükselebilir. Tabii e, daha fazla yatırım yapmak gerekir. E, yalnız hangi komponentlerin, bir de tabii ki bakanlığın burada işte bir puanlama sistemi var. Bu puanlama sistemi içerisinde hangi komponentlerin e, nasıl bir değerlendirme yapacaklarına bağlıdır. Çünkü bizim tabii ki ilk hedefimiz Y K şartlarını yerine getirmek. İkinci hedefimiz tabii ki buradaki Y K şartlarını yerine getirdiğimizde buradaki ürettiğimiz komponentleri maliyet açısından, kalite açısından bunları hangi e, komponentleri e, küresel tedarik zincirimiz içerisine darç edebiliriz ve burada kullanılabiliriz diye buna bakıyoruz.
Ee, peki e, yeni açılan Y K, duyurulan Y K ihalelerindeki şartnameleri ya da yeni modeli nasıl buluyorsunuz?
Yeni modelin çok fazla bir değişikliği yok. E, Y K üçe baktığımızda yani yerlilik oranı aşağı yukarı aynı. Orada çok fazla bir değişiklik yok. Sadece buradaki değişiklik e, teminatlarda biraz değişiklikler var. Yani e, artık güçlü oyuncu istiyor.
Güçlü oyuncu mu istiyor?
Yani geçmişteki gibi ya Y K'ya girsin alsın ondan sonra yapsın yapamasın durumunu başkasına devretsin e, ihtimalini şey etmek görmek istemiyorlar.
Başkasına devretsin gerekirse.
Bu da doğru bir şey. E, yalnız e, işte projelerin tabii ki böyle bölünmesi, işte büyük küçük projelerin olması bence çok mantıklı. Bunu zaten Y K birde de söylemiştik. Yani bir gigawattı bir e, yatırımcıya vermenin çok mantıklı olmadığını, bunun sonradan çok daha fazla sıkıntı yaratacağını, finans konusunda, yatırım konusunda e, onu zaten söylemiştik. Yani
Nitekim pratikte de yaşadık.
pratikte de yaşadık.
Y K birde.
E, aynen. E, o yüzden Y K üçün ve Y K dördün şimdiki e, şartları bizim için gayet uygun. Önemli olan şeylerden bir tanesi bunun çok hızlı bir şekilde hayata geçmesi.
Yani çünkü hem feasibility konusunda, yani şartlardaki yetmiş beş aylık süre içerisindeki yatırımcıların burada tabii ki pazara satabilmeleri konusunda ne kadar izin süreçleri hızlanır ve bunu hayata geçirirse o zaman e, yatırımcı açısından ve yatırım açısından çok daha başarılı bir yatırım olur bu. O nedenle e, izin süreçlerinde tabii ki bakanlığımızın olsun, kamunun burada çok büyük desteğe ihtiyacı var yatırımcının ve bizlerin. Çünkü e, en önemlisi burada e, bunu en hızlı bir şekilde hayata geçirmek. Orada bizde bize düşen görev de tabii ki türbinimizin tedariğini hızlı bir şekilde sağlamamız. Bizim orada bir sıkıntımız yok. E, çok hızlı bir şekilde biz tedariğimizi sağlıyoruz. Onun zaten hazırlığını yaptık. O açıdan da yani onu da tabii ki burada belirtmek isterim.
Peki, teşekkürler. Bir şey daha sormak istiyorum size.
Evet.
Bugün e, son zamanlarda Türkiye'nin rüzgardaki e, hedefleri değişmiş gözüküyor. Yıllık beş bin megawattlık rüzgar hedefi ne kadar gerçekçi?
Yıllık yani yıllık beş bin megawatt e, şu an çok iddialı. E, çünkü e, geçmişte de böyle hedeflerimiz oldu. E, işte dört yıl önce üç bin megawattı. Yalnız fiiliyata da baktığımızda ve gerçeğe de baktığımızda bugün en fazla kurduğumuz yıllardan bir tanesinde yaklaşık bir buçuk gigawatt kurduk. Yani e, şey olarak, e, pazar olarak baktığımızda imkanımız çok. Yalnız işte belirli nedenlerle, özellikle izin süreçleri nedeniyle, finans nedeniyle bunu hayata geçirmesi o kadar kolay olmuyor. Yalnız şu önemli, yani bir yol haritasının olması, yani e, bakanımızın da e, haftalar önce açıkladığı gibi bir yol haritamızın olması, özellikle önümüzdeki üç beş yıl için, yani her yıl bir gigawatt, iki gigawatt, üç gigawatt YEKA yapılacak, işte şu kadar extension projesi e, e, tahsis edilecek, şunlar yapılacak, bunlar yapılma, yapılacak diye böyle bir planın olması yatırımcı açısından, tedarikçi açısından çok önemli. Çünkü referans değil sadece, bu bir plandır.
Referans alın.
Plan olunca yatırımcı hiç değilse önündeki üç yılı, beş yılı planlayabiliyor. Ve tedarikçi de bunu yapabiliyor ve biz de yapabiliyoruz. Bu e, hem bir taraftan güveni sağlar, hem diğer taraftan yabancı yatırımcıyı ülkemize çeker. Bu çok önemli.
Evet, bir de finansörleri de tabii ikna etme konusunda önemlidir.
Tabii, tabii, tabii. Aynen. Çünkü e, Türkiye pazarı her zaman şöyledir. Yani inişli çıkışlı bir pazar oldu. Ha, çoğu zaman ya işte artık pazar bitti, işte aktiviteler durdu dediğimizde yeni bir hamle yapıldı. E, çok iyi. Yalnız bu hamlelerin böyle inişli çıkışlı olmayı, e, olmayıp da daha fazla biraz daha stabil, daha fazla istikrarlı, daha fazla planlı, daha fazla biraz daha sistematik olması her açıdan çok çok daha yararlı pazar için.
Peki İbrahim Bey, teşekkür ederiz sorularımıza cevap verdiğiniz için. Eklemek istedikleriniz varsa bizim sormayı unuttuğumuz ekleyebilirsiniz. Buyurun.
Bence yani e, Türkiye tedarik zinciri konusuna çok çok ağırlık vermesi lazım.
Yani yerli ekipman üretimini mi
Yerli ekipman üretimine sadece yerli pazar için değil. Yani bugün e, dün istişare toplantısında da görüştük bunu. Şimdi çoğu bakış açısı şu. Ya işte YEKA yapıyoruz. İşte burada yerli komponenti üretiyoruz. Ve YEKA için bu e, işte YEKA için bir volüm var, bir hacim var. Artık bunu yaptıktan sonra işte yeni bir hacme ihtiyaç var. Bence bunu öyle bakmamak lazım. Çünkü Avrupa Birliği ve Avrupa ülkeleri iki bin otuz hedefleri, bugün Avrupa'da iki yüz kırk sekiz gigawatt kurulu rüzgar var. iki yüz otuz hedefi bunu dört yüz yirmi beş gigawatt'a çıkarmak. Yani bu yıllık yaklaşık otuz üç gigawatt yeni kurulum ihtiyacı doğuyor. otuz üç gigawatt çok realistik değil. Yani yapmak isteseniz bile restriksiyonlar konusunda nakliye olsun, şebeke olsun bu, bu konularda yapamazsınız. Yalnız nedir yapılabilecek? Yaklaşık yirmi yirmi iki gigawatt seviyesinde yapılabilir durumda. Bugün Avrupa'daki pazar on dört gigawatt. Yani yüzde ellilik bir artış var. Burada Türkiye Avrupa'nın hemen girişinde olan bir ülke olarak tedarik zincirinde ve buradaki bu büyük bir artıştan bir pay alması lazım. Yani yerli yapmamız bizim sadece burada türbin satalım, YEKA'ya girelim ve buradan bir şeyler koparalım derdinde değiliz. Yani Türkiye'de bir nokta iki gigawatt YEKA yapılacak. Burada iki üç tane işte tedarikçi var. Bunun için tabii ki savaşacaklar. İşte herkes bir pay alacak. Yani beş yüz altı yüz megawatt bir pay almamız bizi kurtaracak bir şey değil. Yalnız tedarik zincirinin gelişmesi ve özellikle her yıl yirmi iki gigawatt Avrupa'da kurulduğu zaman burada kulecimiz, kanatçımız, aksamcımız, jeneratörcümüz, motorcumuz, işte atıyorum servis şirketleri, vinç şirketleri, e, nakliyeci, nakliyeciler buralardan bir pay alırsa bu bizim için çok çok daha fazla bir değeri var.
Belki taşıyıcıları mı? Yani bir ekosistemi aslında büyüdü.
Yani bir ekosistemi büyütmeye çalışıyoruz. Yoksa biz Nordex olarak Türkiye'ye altı yüz megawatt satmışız, bir gigawatt satmışız. Yani bu tamam tabii ki pazar açısından önemli bizim için. Yalnız yani e, bizim hedefimiz sadece bu değil. Bu olsaydı zaten e, çok netti. Gelir yatırım yapmazdık. Dışarıdan getirirdik bazı işte tedarikçiler gibi. Ha, pazar olduğunda satardık. Pazar olmadığında derdik ki tamam başka pazarlara odaklanırız derdik. Bırakır giderdik. Bu kadar basit yani.
Ama siz Türkiye'ye güveniyorsunuz.
Tabii, tabii ki güveniyoruz. Yani biz Türkiye'ye iki bin yedide e, şirket kurduk. Nordex olarak iki bin yediden bu zamana kadar biz e, Türkiye'ye yatırım yaptık. Bugün dört yüz altmış dört yüz yetmiş personelimiz var sadece Türkiye'ye çalışan. Ve biz Türkiye'ye eğitim merkezi kurduk. Almanya'dan, Yunanistan'dan, İtalya'dan, İsveç'ten buraya personel gönderiyoruz. Burada eğitiyoruz İzmir'de, eğitim merkezimizde. Tedarikçileri eğitiyoruz. Ve Bizim buradaki ekibimiz o kadar başarılı ki biz buradaki ekibi Finlandiya'ya, Hollanda'ya, Almanya'ya, Fransa'ya, Belçika'ya, Amerika'ya gönderiyoruz ve oralara destek veriyoruz.
Ya aslında bir nitelikli iş gücü de yetiştirin.
Tabii ki, tabii ki iş gücü de yetiştiriyoruz. O yüzden yani bu sadece ya işte yerli aksam var, işte YEKA yaptık, YEKA yapmadık e, konusu değil. Bu zaten tüm gelişmiş pazarlara baktığınızda bunlar böyle gelişti. Ha devlet destek verdi mi? Verdi. Almanya otuz yıldır destek verdi. Yani sübvansiye etti rüzgarı kendi ayağında durabilmesi için. Danimarka otuz yıl sübvansiye etti. Yani bizim bizim e, bakış açımız şu olmaması lazım. Ya biz işte on yıldır sübvansiye ediyoruz, artık pazar kendi ayağında durabilmesi lazım. Ya durabilir pazar. Yalnız büyüyemeyebilir.
Büyüyemeyebilir. Uluslararası ulaşamayabilir.
Uluslararası gidemeyebilir ve tedarikçilerimiz, şey pardon yatırımcılarımız artık Türkiye pazarının dışarı çıkması lazım. Yani Balkanlara gitmesi lazım, proje geliştirmesi lazım. Oralara da rüzgar parklara yatırımlar yapması lazım. Yani bu aşamaya geldi ve biraz önce şeyden çıktım, salondan çıktım. Bazı yatırımcılarımız bunu yapıyor. Yalnız çok daha fazla yapması lazım. Yani proje geliştirsin, proje inşa etsin. Çünkü o pazarlarda da imkanlar var. Ve böylece artık Türkiye pazarına odaklanmayıp diğer pazarlara da biriktikleri tecrübeleri, operasyonel olsun, inşa olsun, teknik olsun, işte e, finansal olsun, bu tecrübeleri e, dışarıda da kullansınlar.
Ben şimdi hizm- çeşitli hizmet alanlarında enerjinin Almanya pazarında faaliyet gösteren, Avrupa'nın hatta network kuran, birçok ülkeyi kapsayan network kuran e, enerji oyuncuları var Türkiye'den ama mesela santral kurulumu konusunda, rüzgar santrali kurulumu konusunda Türkiye'deki yatırımcılar Almanya pazarına girebilir mi?
Evet, evet. Tabii ki girebilir. Niye giremez?
Girmiş örnek var mı?
Deneyenler var. Deneyenler var. Girmek isteyenler var. Deneyenler var. Yalnız başarılı olamadılar. Yani zamanlama çok önemli orada. Şimdi şu anda tabii Almanya pazarı altın madeni. Yani arazi bulmak, işte orada bir rüzgar projesi yap- yapabilmek. Tabii ne kadar büyük developer ve proje geliştiren şirket varsa Almanya'ya odaklandı. Ha yalnız Polonya'ya girersiniz, Romanya'ya girersiniz, işte atıyorum Finlandiya'ya girersiniz, Balkan ülkelerine girersiniz. Daha daha yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Yani bu bu şey değil. Yani bir developer'a baktığımızda işte bizim mesela en büyük yatırımcılardan bir tanesi İsveçli bir developer. Yani İsveç'te başladı, Finlandiya'ya geçti, Finlandiya'dan e, Polonya'ya geçti, Polonya'dan Romanya'ya geçti, İtalya'ya geçti, Yunanistan'a geçti, İspanya'ya geçti, Fransa'ya geçti, Avustralya'ya gitti ve böylece genişledi. E şimdi bunu İsveçli bir yatırımcı yapabiliyor da, developer yapabiliyor da, Türk, Türkiye'dekiler niye yapamıyorlar? Niye yapamıyorlar?
Evet. Siz Türkiye'den çıkacak bu, bu konuda niyetlenen e, şirketlere nasıl iş, işbirliği?
Tabii ki. Yani biz biz tabii ki yol göstermek istiyoruz. Halen bazılarıyla konuştuk.
Ee, bazıları işte şirket kurdular. Halen iki hafta önce mesela Sırbistan'daydım. Sırbistan'da bir tane Türk yatırımcısı orada mesela şirketi kurmuş, proje geliştiriyor. Onlarla görüştük. Sadece Sırbistan'da değil, Sırbistan dışarı, dışında da geliştiriyorlar. İşte ee, şeyde Arnavutluk'ta proje geliştiren var. Kosova'da proje geliştiren var. Yalnız bizim tabii ki isteğimiz çok daha fazla olsun, çok daha fazla genişlesin. İlla ki durup da Türkiye'deki pazarla sadece kısıtlı kalmayalım. Çünkü o kadar birikim var, o kadar istek var, o kadar tecrübeli insan var ki burada ve risk alma yönetimini manage edebilen o kadar yatırımcı var ki. Yani yurt dışındaki yatırımcılara baktığımızda Türkiye'dekiler onlardan üç kat daha üstün. Yani işi yönetmede, risk almada, riski yönetmede ve işi gerçekten hedefli olarak çalışmada çok daha başarılılar. Çünkü biz böyle yetiştik. Yani ülke olarak da böyle yetiştik. Bunu, bunu tabii ki dışarıya taşımaları lazım.
Bu birikimi heba etmeyelim.
Tabii tabii, aynen. Tabii.
Peki İbrahim Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.